Merhaba, ben Umut Aydoğdu, psikolojik danışmanım. Bu videoda terapi sürecinden bahsetmek istiyorum. Örneğin kolumuz kırılır, doktora gideriz, kolumuzu alçıya alırlar. Peki bu alçıya alınma işlemi kolumuzu iyileştiren bir şey midir? Yoksa kolumuzun iyileşmesi için uygun ortamı sağlayan bir şey midir? Dikkatlice düşünürsek aslında uygun ortamı sağlayan bir şey. Aslında terapi de böyle. Hayatımızda doğal iyileşme sürecimizi engelleyen bir takım şeyler vardır. Peki nelerdir bunlar? Önceki videolarımızda konuştuğumuz gibi sosyal fobisi olan bir kişinin çözüm adına yaptığı sunum yapmama tercihi ya da arkadaş ilişkisi kurmaktan kaçınması, bir kişiyle tanışmaktan vazgeçmesi. Bunlar aslında o problemin çözümünü, yani doğal çözümü engelleyen şeyler. İşte terapi de bu doğal iyileşmeyi engelleyen unsurları ortadan kaldırmayı hedeflemekte. Görüşmek üzere.